Gazete Magazin son yirmi dört saatte yaşanan olaylarla devam ediyor.
Bergüzar Korel doğum sonrası ilk kez kamera karşısında. Çift yeni çocukları Leyla hakkında ilk kez konuştu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Güzel bir akşam. Kızınız, oğlunuz dışarıdasınız.
Evet, Hep birlikte.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun, uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Allah
Çok uzun zaman oldu. Ben de bir garip hissediyorum. <laughs> Işığın karşısında heyecanlandım.
Hep kız çocuk isterdim ama bu hamilelik sürpriz oldu.
Çok şükür ya, bin şükür yani.
Evet, şükürler olsun.
Ee, zaman geçti işte, Leyla'mızı aldık kucağımıza. Hep çocuklarlayız, birlikteyiz.
Efendim ben biliyorum e, kızınız olsun çok istiyordunuz. Allah da gönlünüze göre verdi bu sefer.
Evet. Çok şükür, bin şükür.
Oldu.
Herkese, Allah herkesin gönlüne göre versin. Oldu, sürpriz oldu. Biz çok şaşırdık, hiç beklemediğimiz bir anda.
İyi oldu.
Evet, geldi.
Evet.
Ondan sonra her gün şükrediyoruz yani. Hani minnet ediyoruz. Çocuklarımız, hepimiz birlikteyiz. Sağlığımız yerinde. Öyle günlerimiz böyle geçiyor işte.
İki erkek çocuktan sonra kız çocuk bakmak çok güzel gelir derler genelde. Var mı arada bir fark?
Herkes bunu söylüyor.
Erkekten sonra kız babası olanlardan aynı şeyi duyuyorum.
<laughs> Evet.
Zaman gösterecek, göreceğiz şimdi, daha çok bebek.
Çok böyle hiçbir şey anlamıyoruz tabii daha farklısını.
Ondan sonra öpüp kokluyoruz, ediyoruz ama yani şimdi kız ama kız bebek olarak da farklı.
Farklı.
Erkek bebekten daha farklı.
Tabii erkek hani daha fazla emzirmek zorundasınız. Çok daha gazlı oluyor. daha az uyuyor.
Hal tavrı bile belli ediyor erkek bebeğin erkek olarak.
Evet.
Kız kız
Ağlaması bile böyle dudağını büke büke daha şimdiden yani böyle farkını gösteriyor. ama hepsi evlat.
Allah isteyen herkese nasip etsin.
Çoğu insan doğumdan sonra bir de böyle sıfır makyajla asla çıkmaz kameralar karşısına. Bergüzar Korel adeta parıldıyordu bu doğallığıyla.
Bir süre yok. Evet, çok uzun zaman oldu tabii, benim artık dördüncü sezon mu oldu? Bayağıdır yokum. Belki hani büyüdükten Evet, iki bin on sekizden beri yok set.
Filmden sonra bir daha bir şey olmadı.
Geçen gün sosyal medyada doğumdan önce ne kadar şiş olduğumu fark ettim demiştiniz. Gitmiş ödemleriniz.
Ya ben hayatımda gerçekten böyle bir dönem yaşamadım. <laughs> Yani çok acayipti. Böyle ellerim falan şişiyordu. Geceliğin ağrısına uyanıyordum. Ee, bilmiyorum kız hamileliği mi ama çok acayip bir şey yaşadım. Gidecek kilolarda yavaş yavaş, ne yapalım? <laughs> Yani bir on beş kilo falan var şu anda ekstra.
Ne söylüyorsunuz? Ne gerek var?
<laughs> Söylenmez mi?
Üç çocuklu olmak çok değiştirdi mi şimdiden hayatınızı?
Üç olunca valla enteresan. Evde hareket hiç durmuyor.
Evet abi, üç olunca.
Yani dün e, bir arkadaşla konuşuyorduk. Yani boş vaktinde ne yapıyorsun dedi. Valla eskiden sete gidiyorduk dedim. Şimdi hiçbir vakit yok dedim yani.
Bu keyifli sohbetin ardından harika bir defileye çeviriyoruz şimdi de rotamızı. Çağla Şikel'in sunumuyla şahane bir defile gerçekleşti. Defne Samyeli'nin kızı Deren Talu ve başarılı manken Didem Soydan da podyumda boy gösteren isimler arasında.
I'm not a normal person.
Sertab Erener muhteşem performansı ve şahane kostümüyle defileye tam anlamıyla renk kattı.
İyi akşamlar herkese. Yalanlarınla affettim desem de sakın inanma, inanma.
Gözümüzü gönlümüzü açan ve kulaklarımızın da pasını silen defileden ayrılıp bir başka mekanda sahneden yeni inen Gökhan Tepe'nin yanında alıyoruz soluğu.
Tabii biz pandemi sürecinden sonra konserlerimizde daha yeni yeni sevenlerimizle buluşuyoruz. Böyle gecelerin artmasını diliyoruz.
Peki pandemi günleri sizin için nasıl geçti?
Biz bebek büyüttük evde. Ne yavrum bey, geceleri böyle üç ay, beş ay, altı ay, yedi ay bebeğimizi büyüttük. Yani benim için bir şans oldu diyebilirim bu bağlamda. Hani bebeğimizi e, her gününü, her anına evde, çünkü ben normalde evde fazla duran bir adam değilimdir. Dolayısıyla e, bebeğimle beraber vakit geçirdim.
Evde olduğu süre boyunca eşine de çok yardım etmiş Gökhan Tepe.
Geceleri e, annelik içgüdüsüyle beni bastırdı diyebilirim. Ama e, ben de tabii e, evdeki çamaşır, bulaşık, e, yer temizliği, aklınıza gelebilecek bütün evin giderlerini, ben, e, gereksinimlerini ben karşılamış bulundum. Yemeğe yetişemiyor, çamaşıra yetişemiyor, yer temizliğine, ev temizliğine yetişemiyor. Hepsini yaptım, Allah'ıma şükürler olsun. Yani hiç gocunmam, hiç öyle şeylerden. Kadın erkek eşitliğinden yanayımdır.
Ev işlerinde hamaratmışsınız bayağı. Yemek de yapabiliyor musunuz bari?
Hiç anlamam, hiç anlamam, hiç.
Murat Cemcir'in internet dizisinin galasındayız şimdi de. Ekip şahane.
Ee, biz böyle seneler önce Ronaldo'nun başından geçen bir hikaye vardı. Ee, Cristiano Ronaldo'nun. Oradan ilham alarak yaptık projeyi. Senarist arkadaşımızla beraber. Dedik ki bu olay Türkiye'de olsa nasıl olur? Ya bir kadın bir futbol kulübünü karşısına alabilir mi? Alsa ne olur? Ee, çıkış noktamız buydu. Çok da güzel oldu.
Galalar, müzikaller. İstanbul gecelerinin
Bana sen lazım illa.
en renkli ve en eğlenceli görüntüleriyle
Gırla, gırla.
gece turumuz başlıyor.
Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim.
Uğur Aslan'ın Afara arabesk müzikaliyle başlıyoruz turumuza. O kadar çok ünlü isim geldi ki bu müzikali izlemeye, gecede adeta yıldızlar geçidi yaşandı. Emre Karayel ve iç mimar eşi Gizem Hanım el ele geliyorlar. Meğerse çok eski dostmuş Uğur Aslan ve Emre Karayel.
Valla ben Uğur'u ta öğrencilik yıllarımdan beri Ankara'dan dinlerim. Ve çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Keza eşi Sema da çok sevdiğim dostlarımdır benim. Uğur çok güzel söyler ve müthiş bir gece olacağına inanaraktan geldik.
Arabesksiz olmaz.
Biz arabeskle büyüdük canım. Söylemez olur mu? Arabesksiz olur mu yani?
Emre'nin.
<laughs> Uğur'un sesi en güzel. <laughs>
Ercan Saatçi de arkadaşını yalnız bırakmayan isimlerden. Zaten arabesk deyince de akan sular duruyormuş adeta.
Arabesk e, yıllarca bu ülkede ötekileştirilmiş bir müzik türü oldu. E, hatta çok tepeden bakılan, e, Aa, arabesk mi dinliyor bunlar diye aşağılanan bir sürü kesim oldu bu ülkede. E, ben hep e, hayatım boyunca içinde nota olan her şey müziktir. Sadece zevklerine göre seçersin demişimdir. E, şahsen arabeski çok seviyorum. İyi icra edildiğinde e, dinlemeye doyamıyorum. Dolayısıyla e, arabesk olarak gündeme gelmesi tekrar şahane.
Esra Erol büyük bir sevgiyle bahsediyor arkadaşından.
Ee, Uğur bu proje için çok heyecanlıydı. Bir de Uğur inanılmaz, hem çok yetenekli bir oyuncu ama normal hayatında da inanılmaz komik. Yani söyledi, söylediği türkülerle, şarkılarla, hikayelerle bütün gece e, sohbeti alır gider e, ve o hayalini gerçekleştirip sahneye taşıdığı için de çok mutluyuz.
Usta oyuncu Hüseyin Avni Dalyan ve eşi de giyinip kuşanıp gelmişler arabesk gecesine.
Uğur'un daha önceden Ankara performanslarını bildiğim için orada yaptığı e, bazı alanlardaki müzikleri biliyorum. Onun için de şey e, iyi bir şey seyredeceğimi umut ediyorum.
Peki arabesk müziğin hala günümüzde dinleniyor olması sizi nasıl düşündürüyor?
Vallahi dinleyenlerin sorunu biliyorum. <laughs> Yani e, abi kendini dertli hisseden insan herhalde arabeske yöneliyor. Yani benim çok tercih ettiğim bir müzik mi diye sorarsan çok ettiğim bir müzik değil.
Bugün dertliyiz galiba.
E, yok, Uğur'a destek olmaya.
Bana ne gerek senin aşkından başka.